Merhaba arkadaşlar. Bugün Asus ZenPad C yedi nokta sıfır tablet inceliyoruz.
Evet Anıl, elimizde bir tablet var. Asus'un üretmiş olduğu yedi inçlik bir tablet bilgisayar.
yedi inçlik güzel bir tablet.
Evet, e, ama farklı bir tablet. Yani şu anda e, sim kart takılabilen bir tablet aslında, farklı derken sim kart takılabilen bir tablet.
Aynen. Ve telefon özelliği olabilen bir tablet.
Evet, aynı zamanda telefon görüşmelerinizi de yapabileceğiniz bir tablet. E, kutu içeriğine hızlıca geçmek gerekirse kutunun üzeri, başta kutunun üzerinde renkleri var.
Tamam.
Burada renkleri işte e, bir, iki, üç, dört tane ayrı rengi var. Kırmızısı, beyazı, siyahı ve altın rengi olanı.
Bizdeki siyah olanı.
Biz, bizdeki siyah versiyonu.
Kutu içeriğimize geçtiğimizde kutumuzun içerisinde tabletin kendisi ve bir adet şarj aleti var. Onun dışında kullanma kılavuzu var.
Onu, yani kullanım kılavuzu.
Başka herhangi bir şey yok tabletin içerisinde.
Evet, bunları koyalım.
Kutumuz bu şekilde. Kutudan zaten kulaklıkta çıkabilirmiş ama koymamışlar.
Evet, kulaklık yok.
Tamam.
Şarj aletimiz böyle bir şarj aleti var Asus'un.
Kaliteli bir şarj aletine benziyor. Kablomuz da e, dandik bir kablo değil kesinlikle.
Evet, bu normal Android'lerde karşılaştığımız U S B girişi. Yani şarj bir amper.
Şarj aleti de bir amperlik bir şarj aleti. Yavaş şarj ediyor yani.
Yani alıştığımız, alıştığımız hızlı iki amperlik şarj aletlerinden değil.
Aynen.
Evet, onun dışında bir hızlıca özelliklerini bir konuşalım.
Tamam.
Tabletimiz özelliklerinden bahsedelim. Ondan sonra da tabletimizin fiziksel özelliklerine bakalım.
Tamam.
Göz gezdirelim. Yorumlarımızı söyleyelim. Evet, kutudan Android beş nokta sıfır Lollipop kodlu adlı işletim sistemiyle çıkıyor.
Evet.
yedi inçlik bir ekranın olduğunu söyledik. bin yirmi dörde altı yüz ekranı var.
Tamam.
Piksellik. Ee, on parmağa kadar çoklu giriş destekliyor. Multi-touch özelliği var.
Yani böyle kullanabilirim yani bu tableti.
Evet, öyle kullanabilirsin. on parmağa kadar.
Ya da kullanamam daha doğrusu.
Yani yedi inç artık nereye sığdırırsan on tane parmağı.
<laughs>
I P S paneli var.
Tamam.
Üzerinde bir de parmak izi engelleyici bir kaplama olduğunu söylüyor.
Asus bizlere.
Bizlere yani bir miktar belki ama aslında yüzde yüz de engellediğini söyleyemeyiz.
Yani.
Ya böyle bir özelliğin olduğunu sadece belirtmişler. Onun dışında işlemcisi Intel Atom X üç C üç bin iki yüz altmış dört bitlik işlemciye geliyor.
İşlemci.
Sonrasında
bir gigabayt belleğe RAM'e sahip cihazımız. Grafik birimi olarak Mali dört yüz elli grafik birimi kullanılmış. sekiz yüz iki nokta on bir B G N kablosuz.
evet, B, G ve N destekliyor.
Bluetooth dört sıfır ve Miracast destekliyor.
Hı hı.
Ee, Tabletimizin hafızası sekiz gigabayt. on altı gigabayt versiyonu da var. Bizdeki sekiz gigabaytlık versiyonu ama bu bir sıkıntı değil. altmış dört gigabayta kadar hafıza kartı desteği var.
Evet. S D kart takabiliyoruz. Micro S D kart destekliyor bu arada.
Aynen öyle. Bir adet şöyle göstereyim. Yakından resimlerimize girelim. Bir adet kulaklık girişi.
Evet, üç buçuk milimetrelik jack girişimiz var.
Şurada hemen altında, e, mikrofonun yanında bir adet, e, şarj ve, e, bağlantı kablosu bilgisayara.
Hı hı.
Hemen onun yanında zaten mikrofon. Arkada küçük bir kapakçık var. O kapakçığı açtığımızda ise SIM kart ve S D kart girişi mevcut. Batarya konusunda nasıl bataryası?
Bataryasının sekiz saate kadar dayandığını söylemiş bize Asus.
İyi söylemiş.
İyi söylemiş, birazcık çok söylemiş.
<laughs> Birazcık fazla söylemiş. Yine bir sekiz saat olmasa da ya dört beş saat götürüyor arkadaşlar.
Yani bir dört beş saat götürmüyor. O kadar götürdü diyoruz.
Oyun oynarsanız tabii değişir ama yani günlük kullanımda, e, o kadar götürüyor.
O kadar götürüyor. Onun dışında kamerasından bahsetmek gerekirse bir kamera, biz tabii ki bir fotoğraf çekiliriz, onları hemen
Bak. Tamam. Bir fotoğraf çekilelim. Bir test yapalım.
gösteririz. Görüntüde kamerasından bahsetmek gerekirse ön kameramız,
sıfır nokta üç megapiksel,
evet, arka kameramızsa iki megapiksel, birazcık düşük gibi geliyor.
iki megapiksel. Evet. Birazcık düşük gibi gelse de iş görüyor.
Siz şimdi görüntüleri girelim, onları
Tamam. Görüntüleri girelim. Bir selfie çekilelim ön kamerayla.
seyircilerimiz söylesin.
Bir de arka kamerayla selfie çekilelim.
Arka kamera birbirimizi çekelim ya da <laughs> oradan bakalım.
Arka kamerayla birbirimizi çekelim. Selfie çekilmeyelim. Boyutları nasıl?
Boyutları, e, yüz, yüz seksen dokuz milimetreye yüz sekiz milimetre bir boyutumuz var ve sekiz nokta dört milimetrelik kalınlığımız var.
Evet.
Güzel, çok kalın olmayan bir tablet. Ele güzel oturuyor. Bence ben böyle buldum.
Hı hı.
Yani kullanım açısından bir sıkıntı yaratmıyor. Ekranın birazcık daha büyük olmasını isteyebilirdim belki ama yedi inçlik bir ekranı var.
O da yeterli aslında.
Ee, bu da yeterli aslında. iki yüz altmış beş gram da ağırlığımız var.
O da ağır diyemeyiz yani. Şöyle baktığımız zaman yani beş inçlik bir telefondan biraz daha ağır yani.
Evet.
Evet arkadaşlar. Görünüş olarak önden baktığımızda çok güzel bir görüntüye sahip.
Şık.
Ekranı parlıyor. Aşağı Asus, e, logosunu metal bir şekilde yazmışlar. Ayrıca metal bir çerçeve yapmışlar. Çerçeve metal değil ama metal görünümü var.
Met-, metal görünümü var. Yani belki zamanla soyulma yapabilir. Bu kullanıldıktan sonra görülecek bir şey.
Aynen. Güzel kullanmanızı tavsiye ederiz.
Şimdi söyleyebileceğimiz bir şey değil.
Ee, sağa sola atarsanız dökülebilir o metal parçalar. Hemen sağ şey ön kameranın yanına bir tane konuşmak için ahize koymuşlar.
Hı hı.
Ön yüzü bu şekilde. Arka yüzünde de arka kamerası ve bir adet Asus logosu var. Altında da Asus ZenPad yazıyor.
Z- ZenPad yazıyor. Ee, hoş bir tasarım yapmışlar arkasında. Böyle iki kısımlı, iki parçalı bir tasarım yapmışlar. Benim hoşuma gitti arka tasarımı da, ön tasarımı da. Gayet güzel düşünülmüş, güzel tasarlanılmış bir ürün.
Evet. Bir de e, menüyü biraz kurcalayalım istersen.
Evet, menüyü kurcalayalım. Şimdi ben bunun menüsüne girdiğim zaman bakıyorum. Ya birazcık bana şey geldi. İşte Asus Mobile uygulaması yok, işte Zen Circle yok, Web Storage yok, bir şey falan böyle.
<laughs>
Yani Asus'a ait birçok uygulama var.
Asus bayağı doldurmuş arkadaşlar.
Yani bu birazcık fazla bence. Yani bu kadar doldurmamalı diye düşünüyorum. Tabii ki hani işimize yarayacak şekilde doldurdu bunu birazcık ama ben bu kadar doldurmaması taraftarıyım genelde. Sonuçta sizin depolama alanınızdan da birazcık alıyor.
Yani alıyor. Bayağı bir şey koymuş çünkü Asus buna. Yani ne bulduysa koymuş daha doğrusu.
Evet.
Ama işimize yarayanlar da var tabii ki ama işimize yaramayan uygulamalar da var.
Onlar da var.
Ama belki bazı insanlar kullanıyor diye koymuş olabilirler.
Hı hı.
Gerçi koymasa da App Store'dan zaten, e, şey Google Play'den.
Ya zaten yük-, zaten yükleyebiliriz ama bu kendi uygulamalarını birazcık doldurmuş açıkçası Asus.
Aynen.
Ee, akıcılık konusunda ne diyorsun?
Akıcılık konusunda gayet iyi. RAM'i bir gigabayt olmasına rağmen bir sıkıntı yaratmıyor. Yani, e, şöyle söyleyeyim, çok pahalı bir tablet değil. Üst düzey bir tablet değil.
Evet.
E, uygun fiyatlı bir tablet.
Biraz daha uygun fiyatlı
Yani aşağı yukarı şimdi fiyat vermek ne kadar doğru olur bilmiyorum ama aşağı yukarı bir dört yüz lira civarı bir fiyatı var.
lira civarlarında.
Bu fiyata göre gayet iyi bir tablet.
Hı hı.
Biz bunu, e, sa-, direkt olarak satın almadık. Biz bunu, e, internet kampanyasıyla aldık. E, evimize internet bağlattığımız zaman hediye olarak verdiler bu tabletimizi.
Evet.
Ama internette de üç yüz elli dört yüz arasında
Bulabilirsiniz. dört yüz elliye de bulabilirsiniz. Çok çeşitli fiyatlara bulabilirsiniz.
çeşitli fiyatları mevcut.
Yani internet böyle bir şey tabii. Ee, onun dışında peki diyelim ortalama bir fiyat aldık, dört yüz lira dedik.
dört yüz liraya diyelim aldık.
dört yüz liraya alınır mı?
Bence alınır.
dört yüz liraya
Yani şöyle söyleyeyim, iki yüz liraya Çin malı tablet almaktansa, e, hiçbir şeye yaramayan bizim ucu...
biraz daha ver, Asus marka al. En azından güzel ürünlerin arkasında duran bilindik bir marka.
Aynen öyle.
Güzel bir tablet üretmiş. Çok yüksek performans beklemeden kullanabileceğiniz ve memnun kalabileceğiniz bir tablet diyebiliriz yani. Öyle mi?
Aynen öyle.
Aynen öyle. Beklentileriniz çok yüksek değilse kesinlikle beklentilerinizi karşılar diyebiliyor musun?
Ya mesela şunu diyelim, küçük bir çocuğunuz var. Bunu alıp küçük çocuğa vermek için bile fazla.
Onun için fazla. Evet.
Yani hani alıp verebilirsiniz ama çocuğun ihtiyaçlarını çok çok karşılar.
Yani kendiniz kullanabileceğiniz bir tablet bu.
Ama kendiniz de alıp günlük kullanımda kullanabilirsiniz. Yani o şekilde. Ayrıca bizim ucuz tablet incelememiz vardı. Ona da şuradan ulaşabilirsiniz. Biz onu altmış dokuz T L'ye almıştık. Fakat o tableti yüz yetmişe satıyorlardı. Şimdi yüz yetmişe öyle bir tablet aldığınızı düşünebilirsek bu onun kaç katı fark atar.
Yani bu evet.
İki katı fiyat farkı var ama kesinlikle değer. Ee, arkadaşlar şunu da söyleyelim. Ucuz tablet diye almayın. Yani hiçbir şekilde işinize yaramıyor.
Evet, yaramıyor. O, o tarz ucuz tabletler işinizi görmez. Ancak bu arkasında düzgün bir marka olan tabletler, biraz daha uygun fiyatlı yapılmış, ucuz değil, biraz daha uygun fiyatlı yapılmış tabletler kesinlikle işinizi görüyor. Örneği elimizde Asus C yedi. Ee, bakıyoruz fiyatı uygun tablet seviyelerinde, kesinlikle fiyatına değer bir performansı var.
Var.
Evet.
Evet arkadaşlar, siz de bu tabletten kullanıyorsanız veya, e, almayı düşünüyorsanız yorumlarda bize ulaşabilirsiniz. Kullanan arkadaşlarımız işte olumlu olumsuz yönlerini yazabilir. Biz günlük kullanımda bir sıkıntısını görmedik. Ama böyle aşırı büyük oyunlar oynuyorsanız, e, yine tabii ki de, e, yeterli gelmeyecektir. Çünkü bir gigabyte RAM'e sahip bir cihaz. Hani siz de çok büyük oyunlar, yani ben oyun oynayacağım, bir tablet arıyorum diyorsanız hani ihtiyaçlarınızı pek karşılamayabilir. Fakat güzel bir tablet diyebiliriz.
Hı hı.
Siz de yorumlarda bize yazın. Kullanan veya almak isteyenler fikirlerinizi paylaşın.
Evet. Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmadıysanız lütfen abone olun. Ve hoşça kalın.
Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.